Rüyada köfte görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Köfte görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada köfte görmek. Köfte rüyada köfte görenin oburluk derecesinde iştahlı olduğuna ve bu yüzden huyundan vazgeçmesi gerektiğine yorumlanır. Rüyada köfte görenin oburluk derecesinde iştahlı olduğuna ve bu yüzden huyundan vazgeçmesi gerektiğine yorumlanır. Sağlıkla ilgili problemi haber verir. Rüyada. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.